Değerli misafirlerimiz, içinde bulunduğumuz bu tarihi binamız da Bizans Kraliçesi Theodora tarafından beşinci yüzyılda inşa edildi. Theodora aynı zamanda İstanbul'daki Ayasofya'nın da kurucusuydu. O dönemde, yani beşinci yüzyılda manastırımıza göndermiş olduğu bağışlarla buradaki iki binayı yaptırdı. Yan taraf mutfak, içinde bulunduğumuz bu tarihi binamız da yemekhane ve toplantı salonu olarak kullanılmıştır. Ortadaki büyük taş da hamur yoğurma teknesiydi eskiden. Ama mutfak binasından daha sonra buraya taşınan bu taş yemek masası ve üzüm sıkma teknesi olarak da kullanılmıştır. İplerimiz de sol köşede mevcut. Ee,